Merhaba arkadaşlar, Mutfaktaki Tıkırtı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kurtarıcı, üstelik bir o kadar da lezzetli bir yemek yapacağız. Hemen böyle bir misafiriniz geldiğinde veya bir akşam yemeği için böyle şipşak hazırlayabileceğiniz yemeğimiz bulunuyor. Şimdi benim tavuklarım var, tavuk butlarım ve 2 tane kanadım var. Küçük butlarım da bunun yanına eşlik ediyor. Şimdi marinasyonu hazırlayabilmem için tuzum, kekiğim, pul biberim ve sarımsağım bulunuyor. Bir yemek kaşığı kadar da yoğurdum var. Şimdi bunları tavuklarımın üstüne döküyorum. Aşağıya açıklama kısmına ben zaten baharatları ne kadar kullandığımı yazarım. Buna ilaveten siz salça da koyabilirsiniz veya başka bir baharat da koyabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ve çok az da sıvı yağ ekleyeceğim biraz da. Çok fazla koymanıza gerek yok. Zaten but kullandığım için yeteri kadar yağlı. Evet, şimdi iyice harmanlıyorum baharatlarımla birlikte. Her tarafına gelecek şekilde karıştıralım. Gayet güzel bir şekilde yesin yani. Şimdi butlarımın üzerine ikişer üçer tane çizik atıyorum. Bu daha güzel pişmesini, aynı zamanda da içine attığımız baharatları, yoğurdu güzelce emmesini, yani marinasyonunu daha güzel bir hale getirmiş olacaktır. İçine emmiş olur bu şekilde ve çok daha lezzetli olur. Eğer isterseniz ben şu anda marinasyonu yaptıktan sonra yaptım ama siz dilerseniz en başta tavuklarınızı çizip daha sonrasında da marine edebilirsiniz. Hepsine üçer dörder tane çizik atıyorum. Bu şekilde dinlendirme kısmına geçeceğim şimdi, gördüğünüz gibi. Şimdi streçliyorum. Yaklaşık buzdolabında 3-4 saat kadar dinlendireceğim. Benim zamanım bu kadar şu anda. Şu anda saat 12.30 civarı. 4.30-5 gibi etimi dolaptan alacağım. Siz dilerseniz daha fazla, yani bir gece öncesinden de marine edebilirsiniz. Evet, şimdi buzdolabından çıkardım. Etlerim bir güzel marine oldu. Dediğim gibi daha fazla da bekletebilirsiniz. Veya zamanınız yoksa hemen de pişirebilirsiniz. 2 tane Biberim var. Bu biberlerimin de uçlarından hafiften keseceğim. Ve yine aynı şekilde tavuklarımın yanına ilave edeceğim. Şimdi ben küçük bir borcamda yapacağım. Kare borcamda. Sadece tavuk yapacağım için. Bunu yağlıyorum. Yağlı kağıt sermiyorum bilerek. Küçük bir borcamda yaptığım için. Tepsiye dizmek isterseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Şimdi butlarımı sırasıyla dizeceğim. Bunun yerine ilave olarak patates de koyabilirsiniz. Domates, soğan da koyabilirsiniz. Kızartma usulü olarak ben yapacağım şu anda. Dilerseniz yemek gibi, yani sulu bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben şu anda kızartmayı tercih ediyorum. Sadece butlar yeterli olacaktır. Patates dediğim gibi koyabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ama bu seferlik bu şekilde olsun dedim. Evet, yanına da şimdi biberlerimi ekliyorum. Aynı şekilde biberlerime de tavuklara yaptığım işlemi uygulayacağım. Yani fırında patlamaması için 2-3 tane çizikler atıyorum bıçak yardımıyla. Bu şekilde olursa fırına girdiği zaman o sıcaklıkla patlamamış olur biberleriniz de. Evet, şimdi fırınımıza girmeye hazır tavuklarımız. Alt üst ayar 200 derecelik fırında önceden ısıtılmış fırına tavuklarımızı koyuyoruz ve yaklaşık 1 saat kadar pişmesi gerekiyor. Bu sizin fırınıza göre değişiklik de gösterebilir elbette. Alt üst ayar olmalı. Tabii arada sırada ben tavuklarımı çevirdim de daha güzel pişmesi için arkalı önlü. Şimdi tavuklarımı pişirdim. Dediğim gibi bakın yağ zaten yeteri kadar oldu. Hatta fazla olan kısmında yandı. Evet, bu şekilde nar gibi kızarmış. Yanına da salata eşlik ediyor. Siz pilav da yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek üzere. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.